Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağım. Az önce video çekmiştim ve videom kapanmış arkadaşlar. Nasılsa kapandı yani. Ee, bu yüzden ben de şey yapamadım. Ee, devam edemedim videom kapandığı için. Arkadaşlar yani oynuyordum. Şaka maka yani şey oldu. Arkadaşlar ben koltuğu ilk önce alıyorum. Üf. Bekleyin arkadaşlar. Heh, evet arkadaşlar. Çok kötü yapmışlar. <coughs> Arkadaşlar aslında şöyle bir şey olması gerekiyor. Hiç dikkat etmemişler. Mesela koltuğun yanındaki o e, şey neydi ya? Kutuyu alacak olursak önce en baştakini almamız gerekiyor. Öyle bir kural var ama onu çiğnemişler ve e, bu oyunda olmaması gereken oyuncuları da şey yapmışlar. Arkadaşlar biz burada eski Brawl Stars'tan bahsediyoruz. Gitmişler adamlar yeni çıkan oyuncuları da koymuşlar. Allah aşkına, yani bunlar önceden var mıydı ya? Arkadaşlar ya delirtecekler bunlar beni. Bunu direkt kendisini değil kostümünü koymuşlar Brawl Stars'ın. Allah Allah ya. Biz sanki yeni Brawl Stars'la eski Brawl Stars oyuncuların karışımını yüklemişiz sanki. Tüh. Ay telefon gitti. Ya hayır ya. Şimdi ilk önce Shelly'yi yükselteceğim. Yükseltemiyorum bir de arkadaşlar. Çünkü her zaman aynı şeyi bekliyorum. Nita. Gel bakalım Nita'm benim. Evet oynayalım. Bakın arkadaşlar saçmalığa bakın. Arkadaşlar ben maç bile oynamadım ya. Arkadaşlar haberi şey çıkıyor. Arkadaşlar bu ne ya? Bu ne? Sileceğim ben bunu ya. Çok kötü.
Ya resmen kazık atmışlar ya bize. Şaka maka değil ya. Allah Allah. Dur dur ya. Buradan da silindi değil mi? Bakayım. Hı. Allah Allah. Bu arada pratik olsun diye böyle buraya koydum. Üf. Arkadaşlar biz elimizdeki olan Brawl Stars oynayalım. Ama arkadaşlar ben sizin için araştıracağım. Ve e, iki bin sekiz Brawl Stars'ı bulacağım ve oynayacağız. Görüşürüz.